Bana körü körüne taparcasına inananlar, güvenenler ve beni deli gibi sevenler. Maddi ve manevi içinde bulunduğum bu duruma nasıl geldiğimi sizlere bir şiir olarak anlatmak istiyorum. iki bin sekiz yılından beri yazdığım bu şiiri anlatmak bizden, anlamak sizden. Bir yüzükle çıktık yola, servet denizine ulaştık hamdolsun. Yer sofrasında yemek yiyorduk, saraylara sığmaz olduk hamdolsun. Bir şeyimiz yoktu, gemicikler aldık, fakir fukaranın umudu olduk. Bize inananları kaz gibi yolduk, uçmadılar, kaçmadılar hamdolsun. Tarım alanlarını imara açtık. Toprağı yakına yandaşa sattık. Fabrikayı işletmeyi kapattık. Alışveriş merkezleri açtık hamdolsun. Yakını yandaşı biz zengin ettik. Tepki gösterenleri hain ilan ettik. Bizi eleştirenleri Silivri'ye hapsettik. Korkaklar korktu sindi hamdolsun. Tas tas çorba verdik Ramazan'da. Torba torba kömür verdik soğukta karda. İşler tıkırında, oylar sandıkta. Yine iktidarı kaybetmedik hamdolsun. Yıllardır hain FETÖ ile kol kola olduk. Ne istediyse verdik, ne dediyse yaptık. Sonra da millete kandırıldık dedik. Millet kandırıldığımıza inandı hamdolsun. Millete acısını derdini unutturduk. Saraylarla saltanatla avuttuk. Sarayı itibar diye millete yutturduk. Millet sarayı itibar zannetti hamdolsun. B O P projesine eş başkan olduk. Suriye'de, Filistin'de istikrar bulduk. Amerika, İsrail'le el ele verdik. Artık süper güç olduk hamdolsun. Olağanüstü oldu halimiz. Kanun hükmünde oldu kararımız. Sözde adalettir adımız. Millet adaletimize inanıyor hamdolsun. Ne zaman zora düşse işimiz, milleti uyutacak bir gündem buluruz. Man adası başımızı ağrıtıyorken Kudüs yetişti imdadımıza hamdolsun.
Devlet işlerinde liyakatı bitirdik. Liyakat yerine sadakati getirdik. İşin ehli işsizler ordusuna nefer olurken bize sadık olanları danışman yaptık hamdolsun. Söyledik millete dört çocuk yaptı. Yakınım yandaşım ihale kaptı. Altı milyon seçmen bir yılda arttı. Ölüleri de seçmen yaptık hamdolsun. Basını kendimize biz taraf ettik. Taraf olmayanları bertaraf ettik. Bertaraf edemediğimizi hain ilan ettik. Basın bize yandaş oldu hamdolsun. Ordu yargı tartışıldı, yıprandı. Her alanda bölünmeler hızlandı. Dürüst yargıçlar istifaya zorlandı. Yargıçlar da bizden oldu hamdolsun. Yola devam dedik, biz yoldan çıktık. En pahalı benzini halka biz sattık. Her alanda millete biz kazık attık. Millet hissetmedi kazığımızı hamdolsun. Geçim derdine düştü vatandaş. Halkımız uyurken büyüdü yandaş. Birbirine düştü kardeş arkadaş. Milletin borcu milyarları aştı hamdolsun. Milletin malını biz deniz zannettik. Hep böyle gider hiç bitmez zannettik. Yedik yedirdik, har vurduk harman savurduk. Millet halen uyanmadı hamdolsun. Makam aracı sayısında Avrupa'yı katladık. Şehirleri boydan boya reklamımızla donattık. Ekonomiyi çökerttik, dış güçlerin üzerine attık. Dış güçler yetişti imdadımıza hamdolsun. Dünya şehri İstanbul'u ben berbat ettim. Berbat ettiklerimi C H P'ye mal ettim. Çarpık gökdelenlere ben müsaade ettim. İstanbul'u C H P'den kurtaracağız hamdolsun. Tekerleği yeniden biz icat edeceğiz. Adına da yerli ve milli diyeceğiz. Uzaya sekiz şeritli otoyol inşa edeceğiz. Benim milletim buna da inanacak hamdolsun. Seçimlerde parmak boyasını kaldırdık. Memurumuza istediği yerde oy kullanma hakkı tanıdık. Kaç oy kullanacağını kendi vicdanına bıraktık. Sandıktan yine biz çıktık hamdolsun. Yollar, köprüler yaptırdık, geçiş garantili. Hastaneler yaptırdık, hasta garantili. Havalanları yaptırdık, uçuş garantili. Deli Dumrul bizi kıskanıyor, hamdolsun.
Daha yaptıklarım çok şeyler var. Ama fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdilik bu kadar anlatmam herhalde kafi gelir. Hepinize hayırlı, mutlu günler dilerim.